Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, her zamanki gibi yeni videolarla buluşuyoruz. Bugün de sizlere güzel oyuncumuzdan bahsedeceğiz. Yasak Elma dizisinde artık yeni oyuncular yer almaktadır. Üç yeni isim hikayede yer alacak. Çağatay karakterinde Berk Oktay'ı izleyeceğiz. Ne gariptir ki dört sezon boyunca Fox T V ekranlarında Savaşçı dizisinde Kaan Bozok'a hayat veren oyuncu yine aynı ekranda bu sefer farklı bir rolde izleyici karşısına çıkıyor. Çağatay karakteriyle Berk Oktay'ı yirmi üç Kasım Pazartesi akşamı ekranlarında Yasak Elma dizisinde görebilirsiniz. Ben geldim dedirten bir paylaşımda bulunan güzel oyuncuyu buyurun sizler de izleyin. İyi seyirler sizlere.